Arkadaşlar merhaba. Bu meşhur yılbaşı kurabiyeleri, yani Gingerbread diye geçiyor bu tarçınlı, baharatlı kurabiye. Bundan bize yapalım. Güzel oluyor. Daha önce denemiştim. Bunun için malzemelerimiz 1 çay bardağı şeker, 1 çay fincanı pekmez. Hangi pekmezi kullanırsanız fark etmez. 2 tane yumurta. Baharatlarımız zencefil var, zerdeçal var, vanilin var, tarçın var. Kabartma tozunu da oraya koydum ben. Hepsini bir arada katarım diye. Tereyağı 200 miligram. Biraz dondurucudaydı benim, böyle bu şekilde şu an kızlar, şey yapmayın, <laughs> yanlış anlamayın. Unumuz 2 su bardağı tam buğday kullanacağım. 3 su bardağına yakın, yani aldığı kadar diyelim, onu sonra söylerim. Normal buğday unu kullanacağım. İlk önce pekmezimizi koyalım. Sonra şeker ve yumurta, hepsini bir güzelce çırpalım arkadaşlar. Şekeri de döküyorum 1 çay bardağı. 2 tane yumurtamız var. Ama dikkat edelim, kabuklar gitmesin. Bu şekilde arkadaşlar bir çırpacağız. Homojenize olsun sıvı malzemelerimiz. Sonra un ve baharatlarımızı katıp hamurumuzu hazırladıktan sonra dolaba koyup yarım saatte dolapta dinlendirdikten sonra şekil vereceğiz. Arkadaşlar ben karıştırdım bayağı bir sıvı malzemelerimizi. Tereyağımızı, şekerimizi, pekmezimizi. Güzel oldu. Şimdi unu katacağım. Öncelikle bir 2 su bardağı tam buğdayla, sonrasında normal unumuzu katıp yoğuracağım. Arkadaşlar 4 su bardağı unumuzu koydum. Baharatlarımı da üzerine attım. Şimdi yoğuracağım. Yoğurduktan sonraki kıvamı size göstereceğim. Arkadaşlar hamurumuz hazır. Kıvamı şöyle. Biraz bu dinlenecek bir saat falan buzdolabında. Sonra açıp kalıplarla şekil vereceğiz.
Gayet güzel oldu ama 6 su bardağı un gitti. 3 su bardağı tam buğday, 3 su bardağı da normal un gitti. İnşallah çok lezzetli bir kurabiye yapacağız. Bunu şimdi dinlenmeye bırakıyorum ben. Sonrasında arkadaşlar hamurumuzu ben ikiye ayırdım. Yarısını bir yapacağım, yarısını bir yapacağım. Kurabiye kalıplarımız da çok değişik, farklı. Zaten yapınca göreceğiz. Şöyle hamurun yarısını elimle ilk önce yağlı kağıda koydum. Diğer yağlı kağıtla kapatalım. Kolay açılsın. Merdane ile şöyle yapalım. Arkadaşlar hamurumuzun kıvamı çok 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 güzel olmuş. Santimine de bakın. 1 santim kadar açtım. Şimdi kalıplarımızla basıp çıkaracağız güzel şekilde. Bunları tepsilerimizi dizayn ettikten sonra tekrar ben size göstereceğim. Arkadaşlar kalıplarım çok güzel. Daha önce aldığım bir yer ama nereden aldım bilmiyorum. Bu kalıpları bayağı önceden almıştım. Çok güzel. Ama Trendyol'da falan istediğiniz marketlerde, Migros'ta belki olabilir. Güzel şeyler var. Şu da çok kullanışlı. Böyle basınca daha rahat çıkıyor. Bu tarzda alabilirsiniz. Love kalpli. Hoş çıktı. Piştikten sonra da inşallah göreceğiz. Kalpliler çok hoşuma gitti arkadaşlar. Özellikle onu fazla yapıyorum. Arkadaşlar fırına koydum ben. 180 derecede 15 dakika pişirmeniz lazım. Fazla tutmayacağız.